Sevgili izleyiciler, Almanya'da Mart ayıyla birlikte bazı değişiklikler yürürlüğe girecek, hayatımızı etkileyecek. Bu değişiklikleri sizler için listeledik. bir Mart itibariyle emeklilik maaşları, asgari ücret, araç sigortaları ve göçmen hakları gibi birçok alanda değişiklikler yürürlüğe girmiş olacak. İşte tüketicileri yakından ilgilendiren düzenlemelerden bazıları. Emekli maaşlarında kesinti, Almanya'da birçok yasal sağlık sigortası yılbaşında katkı paylarını arttırdı. Yasal emekli maaşı alan sigortalılar bu artışı genellikle Mart ayındaki ödemelerinde hissedecek. Kanuna göre emeklilerde iki aylık gecikme uygulanıyor. Ortalama yüzde sıfır nokta sekiz oranında artan katkı payları nedeniyle örneğin aylık net bin beş yüz euro alan bir kişinin maaşında bir Mart itibariyle yaklaşık altı euro kesinti olacak. Yine bir Mart'tan itibaren geçici işçiler için asgari ücret saat başına on dört eurodan on dört nokta elli üç euroya yükselecek. Federal İstatistik Dairesi'ne göre Haziran iki bin yirmi dört itibariyle ülkede yaklaşık yedi yüz yirmi beş bin kişi geçici işlerde çalışıyor. Yeni düzenleme Almanya'da çalışan yabancı geçici işçiler için de geçerli. Ayrıca Almanya'da faaliyet gösteren yabancı şirketler de çalışanlarına bu asgari ücreti ödemek zorunda. Uygulama moped, motosiklet, motorlu tekerlekli sandalyeler, elli C C'ye kadar motor hacmine sahip olan araçlar, kırk beş, e, kilometre hıza kadar olan quadlar ve Segway e-scooter gibi elektrikli araçlar için de geçerli. Elektrikli scooter gibi küçük araçlarsa boyutlarına uygun yapışkan etiketler kullanacak. Bu değişimi yapmayan kişilere para cezası verilecek. Almanya'da yirmi Mart'tan itibaren dijital elektrik sayaçları zorunlu hale gelecek ancak uygulama kademeli olarak gerçekleşecek. Akıllı sayaç olarak da bilinen bu cihazlar birbirlerine ağ üzerinden bağlanarak elektrik ve ısı ölçümü yapıyor. Yükümlülük ilk etapta yıllık elektrik tüketimini altı bin wattın üzerinde olan haneler için geçerli kılacak. iki bin otuz iki yılına kadar tüm hanelerin yüzde doksan beşine akıllı ölçüm sistemleri kurulacak. Almanya'da bir Mart'la otuz Eylül tarihleri arasında ağaç, çalı, çit ve çalılıkların kökten kesilmesi veya tamamen kaldırılması yasak. Bu uygulama kuşların üreme dönemi boyunca yuvalarını korumaya amaçlıyor. Ancak yıl boyunca şekil ve bakım kesimleri yapılabilecek. Kesim sırasında yuvalara zarar verilmemesi ve soğuk hava koşullarında budama yapılmaması tavsiye ediliyor. Bu yasağa uymayanlara para cezası uygulanabiliyor. Ceza miktarı kesimin yapıldığı bölgeye ve zarar verilen doğa alanına bağlı olarak değişiklik gösterecek. Saatler yine yaz saatine geçiyor. otuz Mart'ı otuz bir Mart'a bağlayan gece saatler ikide bir saat ileri alınarak yaz saati uygulamasına geçilecek. Bu değişiklik biyolojik saati etkilediğinden uyum sağlamak birkaç gün sürebilir. Evet, Mart ayı değişiklikleri bunlardı. Yorumlarınız varsa videonun altına yazabilirsiniz.